Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve rahmetullah ala kil min mat ala velayet Ali ibn Abi Talib. Sayın burada bulunanlar, uzaktan ve yakından burayı teşrif edenler ve bütün bize seyredenler, teşekkürlerimizi bürç biliyorum. Sayın Ehl-i Beyt aşıkları, burası bulunmamızı için Sayın Haydarbaş Bey'in ve Ehl-i Beyt için buraya teşrifinizi hoş geldiniz. Burada ben bir iki söz konuşacağım ve arkadaşlarımızı sözümü bırakacağım. Biliyorsunuz Hazreti Cafer-i Sadık'ın zamanında 70 kişi yanına gelmişler. Her bir kişi bir kabilin reisidir. Birisi geldi Hazreti Cafer-i Sadık'ın yanında. Dedi ya İbn Bit Resulallah, ey Resulullah'ın kızının oğlu, biz senin emrinde gelmişik. Söyle ne isterse biz yapmaya hazırız. Hazreti Cafer-i Sadık teşekkür etti. Dedi buyurun böyle şehrin dışında bir gezmeye çıkalım. Bunlar Hazreti Cafer-i Sadık'la beraber şehrin dışarında çıktılar. Yolda bir tandır gördüler. Yanında bir çoban. Bu çobanı Hazreti Cafer-i Sadık çağırdı. Çoban Hazreti Cafer-i Sadık'ın yanına geldi. Buyurun ya bin bit Resulallah, ne emredersin? Dedi bu tandırı yak. Geldi odun, bu tandırı yaktı. Her bir ateş gibi yandı.
Şu yanındaki Hazreti Cafer-i Sadık'ın şu 70 kişinin birisinde dedi buyurun kendini at bu tanrıra. Bu da tirtelmeye başladı. Dedi ya minbet Resulallah, ay Resulün Allah'ın kızı. Nasıl ben vallahi aileme, çocuklarımı vedalaşmamışım. Niçin beni bu tanrıra atıyorsun? Senden ricam olur, benden affet. Belki dedi. Çağırdı bu çubana. Ay çoban, buyurun dedi. Kendini at bu tanrıra. Bu çoban kendini attı tanrıda. Tanrının üstünde bir tabak var. Dedi çek şu tabağı. Çekti. Haydi gidelim gezelim. Gitti gezmeye. Yarım saatten sonra tanrının yanına geldi. Dedi aç bu tanrının kapısında. Açtı. Çocuk oturmuş Allah'a hamd ve sena ve dua ediyor. Gel dedi ay çoban. Ne oldu? Dedi Allah'a çok şükür seni bir emir hiçbir zaman senin emrinden çıkmadım. Allah razı olsun dedi. Ha bunu içinde ne çıkaracağız? Biz yakından uzaktan geliyoruz. Biz bu davayı Hazreti Sayın Haydar Başbey'in arkasında bu davayı hepimiz davasıyız. Hepimiz bu taşın altında bir azalımızı atarsak en üst düzeye çıkarız. Hepinize saygılar, selamlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.